Aşkım ya burası çok esiyor. Acaba şu camı kapatabilirler mi ya da şey mi yapsak? Başka bir yere mi
Aşkım istersen oteli kapatsınlar. Ha? Böyle sen daha rahat edeceksen yeter ya. Zaten bu tatili senle bile planlamadık. Biz erkek erkeğe Ukrayna'ya gidiyoruz dedik. Dedin ki ben de geleceğim, ben de geleyim lütfen lütfen lütfen. Her şeye uyumlu davranırım, herkese uyarım dedin. Ne yaparsanız katılırım, kimseye karışmam, hiç varlığımı bile hissetmezsiniz dedin. Aşkım geldik, bırak arkadaşlarımı, bütün ülkeyi kendine uydurmaya çalışıyorsun ya. Bak bütün arkadaşlarımı bezdirdin. Ona diyorsun ki çok içme, buna diyorsun ki masaj yaptırma, ona diyorsun aynı odada kalın. Ya sana ne? Adama hesap geliyor. Adam diyor ki 20 grivnaymış. İyi diyor. Diyorsun ki yo 17,5 grivna. Ya sana ne? Bırak adam yuvarlasın. Sen grivna polisi misin? Bu kadar da karışma her şeye ya.
Aşkım ya yanlış yapıyor. Yani diyor ki mesela 20 grivna ha diyor 5 lira diyor ucuzmuş diyor. Ben de diyorum ki hayır 22,5 grivna yani 7 TL. Yanlış bilgi var, ben de onu düzeltiyorum. Yani ne var, benim gerçekçiliğim mi sorun oldu şimdi?
Sadece gerçekçiliğin değil aşkım. Gereksiz gerçekçiliğin, ultra uyumsuzluğun ve herkesin işine karışman. Bak herkes gitti. İkinci gün hiçbiri kalmadı ya. 8 kişi geldik, 2 kişi kaldık.
Ya ne güzel işte aşkım, fena mı oldu? Baş başa tatil yaptık. Uzun zamandır yapamamıştık.
Ha, ne güzel oldu. Ukrayna'da sevgiliyle baş başa tatil. Harika.